Efendim selamlar ve sevgiler. Ben Deniz Cemil Tatar. Start Verilmeden'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Bursa'yı yorumlamıştık. Bugün diyorum çünkü bugün vaktim oldu, uyumadım da. Ondan dolayı Ankara çalıştım. Hazır Ankara'yı çalışmışken de videosunu hemen çekeyim istedim. Bursa'nın son koşusu koşmadan geldim buraya. Bursa'da ne yaptık? Bursa'da birinci koşuyu kapatın demiştik. Haksız çıkmadık. Çavdarlı kazandı yarışı ve 8.45 ganyanıyla koşuyu bitirmeyi başardı. Ve orada 4 ve 5 numaralı safkanların startta kalması biraz canımı sıktı. İkisi birden startta kalınca favorilerimiz startta kalmış oldu. West Kenan zaten tuttuğumuz bir isimdi ki Telegram kanalına 5-4 çifte oynamıştım. Onu da gösterdim herkese Minima Saver'la birlikte. 5-4 çiftesi de çok kolay geldi. Minima Saver'da çok kolay bir yarış kazandı. 6 numaralı Invincible Man hakkında da şunu söylemiştim. Urfa'dan sonra buranın kumu çok kolay gelir bu safkana. Büyük bir ihtimalle o da iyi koşacaktır demiştik ve 4. at olarak önermiştik. O da kazandı. Can Aluş geldi, yarışı kazandı ama yani bizim altılımızı hiç etti. Tam tabiri bu. Favori. Ne güzel favori gelmiyordu West Kenan dışında. Kalkıp Can Aluş gelince biraz canımız sıkıldı. Benim canım sıkıldı açıkçası. Yani verdik mi verdik. En sonda vermiştik Can Aluş'u da zaten. 2 numaralı Köycü Bey de son anda gelip yarışı kazanıp biraz daha altının yukarılara çıkmasını sağladı ama 6000 lira nedir ki? 6310 lira verdi. Birinci altılıyı bulmuş olduk böylece. İkinci altılımızda da maalesef 5 numaralı Safkan zaten tek rakibiydi. Geldi, yarışı kazandı. İkinci altılımız oradan temizlendi. Son ayak henüz koşmadı ben burada size videoyu çekmeye başlarken. Orası da koşacaktır muhtemelen. Zaten tay yarışıydı. Değil mi? Yanılmıyorsam son ayak. Neyse zaten bitmiş yarış artık, çok fazla da önemi yok. Bursa'da birinci altılıyı bulanlara hayırlı uğurlu olsun. 6310 lira verdi. Bizim için önemli mi? Hiç değil. Biz öyle altılıları umursamıyoruz. Ve öyle favorilerin geldiği altılılar bizi çok fazla sevindirmiyor. İşte Ankara'da öyle bir yarış var. Çok az at koşuyor. Ya az at koşuyordan kastım şu: 10 koşu yaptıklarından dolayı yarışlar 5 atlı, 6 atlı, 7 atlı koşuyorlar. Ve çok can sıkıcı bir gün olacak, onu söyleyeyim size. Çok görünen safkan var. Onların hepsi kazanırsa zaten 300 lira 500 lira cep harçlığı dağıtırlar insanlara ki o bile cep harçlığı değil artık. 300 liraya gidip bir döner bile yiyemiyorsunuz bu durumda. Tavuk döner belki yersiniz. Öyle bir durum var. O yüzden Ankara'yı yorumlayacağım ama yani hiç hoşuma gitmedi bu program. Ben yarın uyurum bu program varken, onu söyleyeyim. Benim çok tarzım değil böyle yarışlar. Peki başlayalım efendim. Ankara'da birinci koşu. 13.30'da start alacak 3 yukarı yaş İngiliz atları 2400 metre mesafe çim pist handikap 15 yarışta karşımızdalar. 3 numaralı Atomic Cat favori, 5 numaralı Trolley de plasede anılan isim. Günün bence en zor yarışı zaten burası. Bir de 7. koşuyla 10. koşu. Başka da zor yarış yok. Öyle söyleyeyim size. Ve bu koşuyu da zaten kapatacağım. Çünkü bende 6 numaralı Silver Pilot birinci at çıkıyor. 2 numaralı Uyanış Anadolu'da ikinci at çıkıyor. Sonra da 7 numaralı Ocean Empire ve 1 numaralı Kandıra Güzeli'ne şanslanıyorum. Yani ben burada favorileri geri plana atıyorum yine. Ve 6-2-7-1 benim sıralamam günün ilk koşusunda. Büyük oynayanlar burayı kapatsınlar efendim. Ankara'da çok uğraşmaya gerek yok. Burada mesafe deneyimi olan ve pisti tanıyan safkanlar 6-2-7-1 benim öncelikli safkanlarım. Sonra 3, 5 ve 4'ü öneriyorum. Zaten bir şey yapacaklarsa altılıyı, yani bombaya getireceklerse burada bir şey yapmaları lazım. Yoksa diğer yarışlarda yani kendilerini yırtsalar 2 tane 3 tane atın dışına çıkmaz bu koşular. Onu da söyleyeyim. İkinci koşu Ankara'da 1400 metre mesafe handikap 15 yarış var. 3 yaş İngiliz tayları karşımızdalar ve koşunun Türkiye geneli favorisi 4 numaralı General Sherman çıkmış ki şunu söyleyeyim, Orange Army ile birlikte favori çıkarmışlar ama Orange Army'nin yarışları daha iyi ve daha formda ve açıkçası daha bir kum atı. Ondan dolayı da 2 numaralı Orange Army bugün benim Ankara'daki benim banko atım. General Sherman rakibi olur mu? Bence daha da başka rakipleri var. Onu söyleyeyim. Eğer Orange Army burada sallanırsa arkası çok garip bitebilir. Bilginiz olsun. İkili oynayacaksanız da Orange Army arkası sıralı. Bayağı bir deneyin burayı. Zaten 6 tane at kalıyor arkasına. 6 tane atı bağlayarak bir sürpriz deneme yapabilirsiniz. 2 numaralı Orange Army. Ankara'da benim bankom ilk altılıda. İkinci altılıda bankom yok. Onu söyleyeyim. İlk altılıda bankoyu not alın efendim. İkinci koşuda Orange Army 2 numaralı safkan. Geldik Ankara'da 3. koşuya. 3. koşuda 2000 metre mesafeli kum pist yarış var. 5 şartlı bir koşu. 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. Koşunun favorisi 1 numaralı O1 Çelik çıkmış. 5 numaralı Erkşan'la birlikte. 2 numaralı Megastar koşuyorsa favoridir. Hiç kusura bakmasınlar bu grupta. Megastar benim ilk atım. Rakibi de bana göre 5 numaralı Erkşan olacak ve 2-5 burası için yeterli görünüyor. Küçük oynayanlar 2-5 geçebilirler Ankara'yı ama büyük oynayanlar 3. koşuda 4 numaralı Cihan'a Bedel ve 1 numaralı O1 Çelik'i de eklesinler tabii ki. Yani Türkçesi şu, Ankara'da 1. altılı ganyanın 3. ayağında küçük oynayanlara 2-5 dedik yarışı, büyük oynayanlar 2-5-4-1 geçebilirler dedik bu koşuyu. Ve geldik Ankara'da 1200 metre mesafe çim pistte 4 şartlı yarışa, yani 4. koşuya 4 yaşlı Arap atları karşımızdalar. 1 numaralı Delikanlı Poyraz, 2 numaralı Surkentli ile birlikte favori çıkmışlar ki yani şöyle söyleyeyim, yarışta Atlı Queen dışındaki 4 atın da geliri var. Ama benim sıralamamı sorarsanız 3 numaralı Alçin Sultan bende birinci sırada, sonra 2 numaralı Surkentli, sonra 4 numaralı Gümüş Yürekli ve 1 numaralı Delikanlı Poyraz. Yani ben yarışı 3-2-4-1 tutuyorum. Ha 5 numaralı Atlı Queen gelirse de ben düşünmem efendim. Bu 4 tane atın ilgilisi düşünsünler biz bu ata nasıl geçildik diye. Sanmıyorum geçileceklerini. Bu 4 atın arasında geçecek bir yarış. Ha, hangisi birinci ikinci olur orayı bilemem. O konuda zor yarış. Dördünün de gelme şansı var. O yüzden ayırmadım zaten. Küçük ve büyük kuponlar 3-2-4-1 yazsınlar dördüncü koşuyu. Bence geçsinler bu şekilde.
Geldik 5. koşuya, Ankara'da 2. altılı ganyanın başlangıç ayağı ve karşımızda ne var? İlk defa koşan taylar. Şaka gibiler gerçekten, yani yapmıyorlardı çoktandır. Şimdi yine başladılar maidenları ve bir şartlı yarışları altının başlangıcına koymaya. İşte Ankara'da da öyle bir güzellik yapmışlar. Madem program kolay, bari şöyle yapalım da tadı çıksın. Biraz eğlenelim demişler bence programı yapanlar. İşte o eğlencelik yarışta da ilk defa koşacak taylar arasında 7 numaralı Uncharted koşunun favorisi çıkmış. 5 numaralı Single Shot'la birlikte. Valla 4 tane tayı ayırdım. Dışına çıkarsa bulamam. Gerçekten bulamam. Zaten ilk defa koşuyorlar. 5 numaralı Single Shot benim de ilk atım. Sonra 1 numaralı Fire of Tiger'a şanslanıyorum. Sonra 4 numaralı Küçük Kaneko ve 7 numaralı Uncharted bende de var. 5-1-4-7 efendim 5. koşudaki sıralamam. 1. altılı ganyan Ankara'da. 1. altılı ganyanın 5. ayağı, 2. altılı ganyanın da ilk ayağını 5-1-4-7 ayrım yapmadan kupona yazın. Efendim benden size öneri. Ve geldik 6. koşuya. 6. koşuda da 2000 metre mesafeli 3 şartlı bir yarış var. 3 yaş İngiliz tayları karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi kim çıkmış? 7 numaralı Sea Smoke çıkmış. 5 numaralı Sundance ile birlikte. Vallahi şunu söyleyeyim size. Sürpriz seviyorsanız ve küçük oynayacaksanız risk de almayı seviyorum Cemil Tatar diyorsanız 1 numaralı Hulegu Han'ı tek atın. Küçük kuponlara tek atın. Bu kadar da net söylüyorum. 1 numaralı Hulegu Han bugün küçük oynayanlara tek önerim efendim. 6. koşuda 1. altılı ganyanın son ayağı, 2. altılı ganyanın da ikinci ayağında 1 numaralı Hulegu Han. Ekürüs de çok formda. Küçük kuponlar tek oynayabilir. Ha, büyük oynuyorsanız yazın efendim. Sundance ve Sea Smoke 5 ve 7. 7'yi ben tutmuyorum açık söyleyeyim. Sadece Türkiye genelinde bir şey görmüşlerdir diye kupona yazıyorum. Ama 5 numaralı Sundance Hülagü Han'ın sert rakibidir. Onu söyleyeyim. Bir kazanamazsa koşuyu 5 ve 7 kazanma ihtimalleri yüksektir. Ve 6. koşu 1. altılı ganyanın son ayağı, 2. altılı ganyanın ikinci ayağında bir tek diyoruz ama büyük oynayanlar 1, 5, 7 yazsınlar diyoruz günün 6. koşusunu. Ve birinci altılı ganyan burada bitti. Çok da büyük olmayan bir altılı yaptık oraya, farkındasınızdır. Şimdi gelelim ikinci altılı ganyana. Burada tek bulmakta zorlandım ama işte küçük oynayanlar dediğim gibi Hülagü Han'ı tek atabilirler. 7. koşudaysa zor bir yarış var. Kısa vade 6 koşu 1600 metre mesafede 3 yukarı yaş İngiliz atları denk atlar birbirine gelmişler. Yani favori kim? 4 numaralı Thomas Shelby'ydi. 2 numaralı The King Sire'de plasede anılmış ki King Sire'e katılıyorum. 2 numara benim de öncelikli atım. Sonra ben 3 numaralı Native Ability tutuyorum. 3 numaralı safkan benim bayağı bir tuttuğum safkanlardan. 4 numaralı Thomas Shelby'yi de yazalım. 2-3-4 simitçi altılısı için okeydir. <laughs> Yani küçük oynayanlar burayı 2-3-4 geçebilirler. Ama büyük oynayanlar 1 numaralı Mantın, 6 numaralı Lucky Storm ve 5 numaralı Grey Kurt'u da yazıp hemen burayı güzel bir şekilde kapatsınlar. 2-3-4, 1-6-5 büyük oynayanları Ankara'da sıralamam efendim. Yani kapatmalarını öneriyoruz ama küçük oynayanlara da burayı 2-3-4 geçiyoruz. Geldik 8. koşuya. Bir de 10 koşu var. Yani Ankara'da bitmiyor yarışlar. 8. koşuda da kısa vade 8 yarış var. Yine 1200 metre mesafe 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Favori 1 numaralı Son İzci ekürülerden. 2 numaralı Beşir Çavuş da rakip olarak verilmiş. Katılıyor muyum? Evet katılıyorum ama ben de yine Beşir Çavuş favori. Son İzci rakibi olacak. 6 numaralı Nacar'la da bu safkanların hatasını kollayacak. Diğerlerinin şansı yok mu? Var. Bakın burada şöyle bir ayrıma gittim. Bu 3 safkan yarış kazanabilen karaktere sahip safkanlar. O yüzden 3'ünü ayırdım. Geriye kalan 4 taneyi de size bıraktım. İster oynayın ister oynamayın ama ben burayı 2-1-6 geçeceğim. Büyük ihtimalle de dışına çıkmayacak gibi görünüyor efendim. 8. koşu Ankara'da küçük ve büyük oynayanlara 2-1-6 sırasını öneriyorum. Geldik Ankara'da 9. koşuya. Yine 6 tane safkan koşuyor. Yani çok çok az at koşuyor bu. At bulamıyorlar. Yok çünkü. 4 yaşlı Arap atları 1600 metre mesafe çim pistte kısa vade 7 yarış. 6 at koşuyor, 5 tanesi ikramiye kazanacak. Yani bu böyle kısa vade yarış mı olur? Neyse girmeyeceğim o mevzulara. 1 numaralı Mürekkep Yürek yine favori Jülide Kız'la birlikte ki katılıyor muyum? Katılıyorum. Aynen katılıyorum. Hatta yanlarına da bir hadi bakalım ekliyorum. 1-4-3. Yani Mürekkep Yürek bu yarışı yine kazanmaya yakındır. Jülide Kız İstanbul performansını gösterirse iyi koşar. 3 numaralı hadi bakalım da bir Bursa atı biliyorsunuz ama geziyor her yeri. Her yerde de kazanabiliyor. Öyle de bir yeteneği var bu safkanın. Burada da şansı olabilir. 1-4-3 burayı da küçük ve büyük kuponlara ayrım yapmadan öneriyorum. Ankara'da 9. koşuyu. Ve geldik Ankara'da son ayağa. Dediğim gibi teksiz altılı yaptık ikinci altılı da ve son koşuda da biraz yazacağız. Çünkü bir şartlı yarış var. Altılının kapanışını ve açılışını iki yaşlı İngiliz tayları yapıyorlar. Kapanışta da favori kim? Ekürülerden 6 numaralı Mythical Man, 8 numaralı Power Song'la birlikte. Şunu söylemem lazım. 6 numaralı Mythical Man favori olmayı hak ediyor. 2 numaralı Golden Promise onun sert rakibi. 4 numaralı Majestic Valor'dan da iyi yarış bekliyorum. 6-2-4 benim sıram. Ankara'da günün son ayağında ama büyük oynayanlara da 8 numaralı Power Song, 10 numaralı Daughter of Cougar ki özellikle 10 numaralı safkana dikkat edin. Ters yarış yapabilir. Acayip bir çalışma yapmış. 6-2-4'ü devirmek isterseniz büyük oynayanlar 8 ile 10'u da yanına yazın efendim. Ankara'da böyle bir şablon önerdik sizlere.
Bu kadar. <laughs> Yani anlatacak başka bir şey yok. Yarın bir de Kocaeli yarışlarımız var. Bakayım onlara da şimdi kaç koşu vardı Kocaeli'de tam da bilmiyorum. Bugün internet de yavaş. Evet. 10 koşu var Kocaeli'de de. Yine Allah ne verdiyse koşacak ki Kocaeli daha cazip görünüyor. Biraz daha kalabalık bir program mı? Değil. Ama Kocaeli'de bir şekilde para yaptırmaya çalışırız programı ama Ankara'dan çok ümitli değilim. Oynamak isteyenler buyursunlar. Tahminlerimizi sizlere aktardık. Oynayabilirsiniz. Oynamak istemeyenler Kocaeli'yi beklesinler. Kocaeli'ye de muhtemelen gece çalışırım. Sabah videosunu çekerim. Sizlere yayınlamış olurum. Bugünlük benden bu kadar. Bursa için sizlere elimizden gelen yardımı yaptık. Güzel ikililer, çifteler verdik. İnşallah faydalanmışsınızdır. Altılı oynayanlar için de güzel bir altılı oldu. Yani 6000 liralık altılıya sevinenler var. Tebrik edenler var. Teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi bizim altılı hedeflerimiz onlar değil. Bizim altılı hedeflerimiz en az bir 30 bin 40 binden başlıyor. Onun altındaki altılıları çok fazla önemsemiyoruz. Bunu hep söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Her zaman yapacağınız kuponlarda kendinizi üzmeyecek miktarlarda yapmaya çalışın. Tekrar Kocaeli yarışlarının videosunda görüşünceye kadar hoşça kalın.